Bu koçlar arkadaşlar dokuz ile on dokuz aylık arasındaki koçlarımız. Bu koçlar Baran ile de France damızlık koyun çiftliğinin kendi üretimidir. Safkan ile de France damızlık koçlardan üretilmiştir. Koyunlardan üretilmiştir arkadaşlar. Bu koçları da ekonomik kriz nedeniyle seç beğen al beş bin liradan veriyoruz arkadaşlar. Bunların tanesini biz ekonomik kriz olmadan önce dokuz bin liraya on bin liraya verdik. Şu anda beş bin liradan veriyoruz. Baran ile de France damızlık koyun çiftliği arkadaşlar Osmaniye Kadirli ile Maraş Andırın arasındadır. Ee, Google'a Baran damızlık koyun çiftliği yazdığınız takdirde bunların da analarını, babalarını video ve resimler bölümümüzden görebilirsiniz. Oradaki Facebook sayfamızda çiftliğimizle ilgili bütün geçmiş fotoğraflar ve videolar mevcuttur. Biz bu zamana kadar kasaba hiç hayvan vermedik. Vermeyi de düşünmüyorum arkadaşlar. Mesela koçlarımızın fiyatını ucuzlatıp yine de damızlıkçılara vermek istiyoruz. Daha çok işe yarasın diye, ihtiyacı olan insanlar faydalansın diye kasaba vermektense hayvan üretiminde bulunan arkadaşlarımız bu hayvanlardan faydalansın. Şu niteliklere bakın arkadaşlar. Bu hayvanların hepsi aşağı yukarı aynı nitelikte hayvanlar.